Hatay mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk sote yapımını göstereceğim. 1 kilo kemiksiz tavuk butunu kuşbaşı şeklinde kesip hazırlayalım. Sacı ocağa alıp altını yakalım. Ve sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip yağı eritelim. Etleri ilave edip orta ateşte pişmeye bırakalım. 3 adet yeşil biber, 2 adet kırmızı biber uzun parçalar şeklinde keselim. 2 adet domatesleri küp küp doğrayalım. Etleri arada karıştırmayı unutmayalım. Etler sararınca önce biberleri ekleyip az bir şey karıştıralım. Kapağını kapatıp yaklaşık 3-4 dakika orta ateşte pişmeye bırakalım. Sonra domatesleri ilave edip üzerlerine tuz serpelim. Karıştırıp kapağını kapatalım.
Bir miktar suya yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekleyip karıştıralım. Ve etlerin üzerine dökelim. Bir çay kaşığı köri tozu ve karabiberi ekleyip az bir şey karıştıralım. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık 10 dakika pişmeye bırakalım. Evet, şu an tavuk sotemiz pişti. Harika görünüyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.